Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, 38 gün kaldı. Evet, 38 gün sonra finansal piyasalara baktığınızda çok ama çok farklı bir yöne giden piyasa göreceksiniz. Haliyle elinizde dolar, elinizde altın, elinizde hisse varsa bütün bu fiyatlamaların değiştiğine şahit olacaksınız. Avrasya Yatırım arkadaşlar oturup haber anlatmaz. Şu oldu, bu oldu, onu anlatmaz. Ben haber kanalı değilim. Ben analiz kanalıyım. Artı Avrasya Yatırım bir takım hedefleri alıp reyting için şişirmez. Çünkü gerçekleşmediği zaman rezil olursunuz. O zaman nedir yaptığımız? Elimizden geldiği kadar nedir? Verileri ve haberleri yan yana koyarız ve buradan bir takım sonuçlara varmaya çalışırız. Nitekim dönüp baktığımızda bir hafta 10 gün önce altın fiyatları ile ilgili çektiğimiz videoda Amerikan 10 yıllık tahvili ve ons altın korelasyonunu grafiklerle getirmiştim. Burada birisinin kırılacağını söylemiştik ve kuvvetle muhtemel kırılacak olan da altın olacak demiştik. Niye? Anormal bir yükseliş var. Sonsuza kadar yükselişler devam etmez. Bir yerde nefes alır, bir yerde kırılır ve kar satışları gelir demiştik ki bu Trump bahanesiyle de karşımıza çıkmış oldu. Dolayısıyla arkadaşlar borsa demiştik. Borsada 9500'den döner demiştik ama yanıldık. 8000'lere indi. 8500, 8600'den döndü mü? Döndü. Yine iyi seçilmiş kağıtların iyi performanslar getireceğini söyledik ve hala söylüyoruz arkadaşlar. 6 ay sonra bütün listeleri tekrar karşınıza getireceğim. Yüzde performanslarını altın, dolar ve seçtiğimiz hisselerin hangi performansı getirdiğini de sizlerle paylaşacağım. Geçmişte sürekli başardık ve bu sezonda Allah'ın izniyle yine başaracağız. Ama bakın konuyu dağıtmayayım. Gelelim 38 gün sonra neler olacağına. Bilinçli yatırımcı olacakları bir şekilde bilim bazlı olarak bilirse dümenini şimdiden gerektiği yere çevirir. Bunun için size dış basından aldığım 3 tane haberi sunacağım. Birazcık uzun, 5 dakika falan. Arkadaşlar sabırla dinleyin. Ondan sonra dolar, borsa, hissedeki bütün hikayeyi size anlatacağım. Buyurun izleyelim.
Değerli arkadaşlarım, size 3 tane haber göstereceğim. Bu 3 haberin finansal sonuçları olacak ve orta vadede altın ve hissenin durumuna ilişkin de bize rehberlik edebileceğini düşünüyorum. Şimdi birincisi şu, Reuters'te çıktı. Trump'ın başkanlığı Pentagon'da nasıl tasfiyelere yol açabilir? Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar şu var. Şöyle haberi de size göstereyim. Özet kısmında da söylüyor.
Trump seçim kampanyası sırasında orduyu uyanık generallerden temizleme sözü verdi diyor. Yani ne? Küreselci eski demokrat tarz düşünen, Rusya'yı doğuya, Orta Doğu'da mevcut durumu ortaya çıkartan, Çin'i Pasifik'te sıkıştırmaya çalışan, çok büyük milyarlarca dolar bütçeyi emen ve dünyada farklı farklı bölgelerde çatışma çıkartarak Amerikan Silahlı Kuvvetleri ile işin içine giren bir yönetim ve bunların temsilcileri, eski generalleri temizleyeceğim diyor arkadaşlar. Niye? Barışı sevdiği için mi? Hayır. Boşa para gitmesin diye arkadaşlar. Ben Avrupa'nın jandarmalığını yapamam. Ben dönüp işte Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de işte çok aşırı para harcayamam falan tarzı lafları var arkadaşlar. Tabii ki bu lafları ya da Orta Doğu için şunu kastettiğini söylemeyelim. İşte Filistin'i destekliyor. Hayır. Tamamen İsrail'in yanında, arkasında %100 ve burada problemin hızla çözülüp Amerika'nın daha az para harcayarak İsrail'in bir an önce hedeflerini sağlamasını düşünüyor. Ve Trump'ın en sert eleştirmenleri arasında eski generaller ve savunma bakanları da vardı diyor özet kısmında, summary kısmında. ABD'li yetkililer Trump'ın ikinci döneminde sadakati ön planda tutacağını söylüyor. Şimdi diyor ki Donald Trump yeniden seçilme kampanyası sırasında orduyu sözde uyanmış generallerden temizlemeye yemin etti. Şimdi başkan seçildi ve Pentagon koridorlarındaki soru daha ileri gidip gitmeyeceği. Trump'ın NATO'ya olan şüpheciliğinden ABD sokaklarındaki protestoları bastırmak için asker konuşlandırmaya hazır olmasına kadar her konuda Pentagon'un direnişiyle karşılaşmasının ardından ikinci dönemde askeri liderlere karşı çok daha karanlık bir bakış açısına sahip olması bekleniyor diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada Trump'ın müesses nizam dediğimiz Pentagon'la bir mücadeleye girerek kuvvetle muhtemel burada büyük tasfiyeler yapacağını ve burada da önemli olan noktanın Amerika'ya para harcatmadan para kazandıracak işlere gireceğidir ki bu bağlamda kuzeyimizdeki ve güneyimizdeki savaşı yine kendi lehlerine olacak şekilde Amerikan hazinesinden daha az silah ve destek parası gitsin diye bir an önce bitireceğini bize gösteriyor arkadaşlar. İkinci haberimiz çok ilginç arkadaşlar. Burada Cumhuriyetçi bir Brian Lanza diye bir danışman var. O danışmanın arkadaşlar söyledikleri vardı. O da şu, diyor ki Ukrayna barışa odaklanmalıdır. Barışa odaklanmalıdır. Bölgeye değil. Yani kaybettiğim toprakları ben geri almadan barış yapmam diyordu Zelenski. Sen bunu bir kalem geç diyor. Biz senin yoksa harçlığını çekeriz. Kim diyor bunu da? Donald Trump'ın oğlu diyor. 38 gün kaldı diyor harçlığınızın kesilmesine. Şimdi burada haberde de diyor ki Zelenski'nin vizyonu realistik bir barış vizyonu olmalıdır. Ve bu vizyon şunu söylüyor diyor. Yani toprak almanın peşinde koşmayacaksınız diyor. Dolayısıyla Amerika'nın çok ciddi yüz milyarlarca dolarlık bir yardımıyla sürdürülen bir savaş vardı. Bu savaşın kesilmesi haliyle barışı getirecektir. Daha doğrusu bu yardımların kesilmesi savaşı kesecektir diye düşünüyoruz. Burada Amerikalılar Rusların kaptığı toprakları bence haberde de yazıyor zaten, Ruslara çoktan verdi arkadaşlar. Bakın burada Crimea is gone diyor. Crimea, yani Kırım çoktan gitti diyor. Dolayısıyla geçmiş olsun şeklinde. Ve son haberimizde burada Donald Trump'ın oğlundan bahsetmiştim. Onun ilginç bir haberi var arkadaşlar. Ona baktığımız zaman da ne diyor? Şöyle getirelim. Donald Trump Jr. babamın kabinesinde savaş yanlılarına yer yok diyor. Evet, evet, hayırlı evlat. Ne diyor arkadaşlar daha sonra? Ukrayna'daki çatışmaya hızla son verme planlarını hayata geçireceğine dair artan işaretleri arasında babasının yönetiminde savaş yanlılarına yer olmadığını söyledi. Cumhuriyetçi siyasette giderek daha önemli bir rol üstlenen Bay Trump Jr. babasının daha önce Ukrayna yanlısı iki önemli sesin geri dönmesini reddetmesinin ardından neokonların ve savaş yanlıların Beyaz Saray'dan uzak tutulması çağrılarını destekledi. Sadece bir komedyen Trump yönetiminden tüm neokonları ve savaş yanlılarını uzak tutmak için azami bir baskıya ihtiyacımız var şeklindeki paylaşımını retweet ederek bu komedyana katılıyorum, ben de varım şeklinde Trump'ın oğlu beyanatta bulunmuş arkadaşlar. Ve seçilen başkan Ocak ayında döndüğünde kabinesini seçme ve yönetimde çalıştırmak üzere kendi görüşünden binlerce federal çalışanı işe alacak diyor. Burada arkadaşlar bu çocuk Instagram'ından 38 gün kaldı, harçlığın Zelenski kesilecek diyor. Haliyle bütün bunlar da ne demek arkadaşlar? Bunlar savaşa karşı Trump'ın Amerikan ve İsrail çıkarlarını gözeterek yola devam edeceği şeklinde.
Değerli arkadaşlarım, ilk hikayeye altınla başlayalım. Şimdi altında neler olabilir? Ne olacak 38 gün sonra? Şimdi haberler gördüğünüz gibi Trump'ın işe Ukrayna'dan başlayacağını gösteriyor arkadaşlar. Diğer bir nokta, Fed indirimi devam ederse ki edecek gibi, çünkü niye? Trump faizlerin inmesini, Çin'le bir rekabete girecek, para arzının artmasının Amerikan şirketlerinin desteklenmesi için elzem olduğunu düşünüyor. Haliyle bu durum altına olumlu yansıyacaktır. Ama ancak diyoruz, savaş etkisi ve Fed etkisi, iki etki altını etkiler. Savaş etkisi büyüktür.
FED etkisinden, faiz etkisinden demiştik. Dolayısıyla savaş yoğunluğunun azalması altın fiyatlarına baskı yapacaktır. Tekrar bir rally için küresel gerginlik gerekir. Yoksa altında yataya ya da kar satışları ve ona gelen cılız tepkilerle bir trendin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ons'ta arkadaşlar rakam veriyorum lütfen. Ons'ta 2700 doların aşılması, gramda 2980 liranın yukarıya doğru aşılması gerekir. Hatta an itibariyle kaçmış? Ons 2655, gram altın 2942 arkadaşlar. 2700 ons 2980 lira gramda aşılmadan yükseliş başladı diyemeyiz. Diğer bir nokta, altını toptan göz ardı etmek zor ama Amerika-Çin ticaret savaşı tırmanırsa altına kayışlar da görülebilir. Bunu da yan tarafa not alalım. Savaşlar evet altına baskılıyor azalmaları ama Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşı da savaşın ticari şekli bu altına kaymaları gösterebilir. Demek ki Çin ve Amerika arasındaki ticari gerginliğin arttığını gördüğümüzde altın için bir umut daha doğmuş olacak arkadaşlar. Peki dolar için ne olur dediğimizde, dolar için baktığımızda sadece faizle kur baskılandı arkadaşlar. Büyük borçlar aldık, yüksek faizler ödedik ve maliyet çok bizler için büyük oldu. Şimdi Ukrayna Savaşı biteceği haberi bile geçen hafta borsada yabancı girişlerini sağladı. Milyarlarca dolar para girdi. Tahtalara baktığımda alımların yabancılar için yapıldığını biliyorum arkadaşlar, görüyorum. O zaman kur kontrolü daha az maliyetle 2025 yılında da sağlanmaya devam edecektir. Dolar arkadaşlar bakın stabil kalırken, yani kontrollü artışını devam ettirirken az önce değil de önceki videolarda hep söylediğim dolar sadece Erdoğan ve Trump Filistin için atışırsa, ki Türkiye'nin burada Filistin için de yapacağı hiçbir şey yok somut olarak bağırıp çağırmaktan başka arkadaşlar. Burada işte trendten çıkabilir, ani bir hareket riski karşımıza gelebilir. Bunun haricinde bu risk gerçekleşmezse 2025'te 43-44 lira karşımıza çıkabilir. Gelelim Borsa İstanbul'a arkadaşlar. Arkadaşlar burada Ukrayna ve Rusya barışı Türkiye'nin ticaret hacmini artıracağı için Trump dalgası bu EM'lerde, gelişmiş marketlerde Türkiye'ye en fazla yaramıştır arkadaşlar. Bariz yabancı alımları var dedik. Faiz indirimi için Karahan'ın da aynı zamanda Trump etkisinden önce net mesajı vardı biliyorsunuz. Çok konuştuk. Döngü başlar ve para politikası böyle kalırsa bu aynı kalma değil sıkılaşma demişti.
Bir faiz indirim döngüsünün başlayacağını söylemişti. Dolayısıyla buradan çıkan zaten faiz indirimleri yolda geliyordu. Bu faiz indirimi içeriden borsayı destekleyen ana bir sebepti. Bununla beraber bir momentum kazandı. Trump'la beraber Trump'ın Ukrayna Savaşı'nı bitireceği gerçeğiyle de Türk şirketlerinin gerçekten çok iyi etkileneceği varsayımıyla, ki bu aslında bir de gerçek arkadaşlar, borsayı alıp yukarı taşımaya başladı yabancı alımlarıyla. Şimdi 38 gün sonra Trump başkan olunca arkadaşlar icraatlar oluşacak. Şu an beklentilerle yukarı gidiyoruz ve icraatlarla beraber fiziki para buna bağlı olarak Türkiye'ye yoğun ve artan oranlı giriş yapacaktır. Bu da gerçekten çok ciddi giriş demek. Türkiye ekonomide enflasyon düşüşünde zorlanırken, açıkçası bu konuda çok fazla başarılı değilken talihi bir şekilde yolunda gitti arkadaşlar. Dış alemden gelen katkı ile bir nefes alacak gibi gözüküyor. Bu da finansal piyasalar ve reel piyasaları yakından etkileyecek gibi duruyor arkadaşlar. Bütün bunları göz ardı etmeden, altına, dolara ya da hisseye aşık olmadan işleri yürütmemiz lazım arkadaşlar. Unutmayın. Burada hiçbirinin çakılacağını iddia etmiyoruz. Ama dediğimiz gibi bir takım trend değişimleri, yatırımcıların belli bir gruptan çıkıp diğer gruplara girme ihtimali oldukça yüksek olacak arkadaşlar. İyi bir hisse seçimiyle ben performansın altını, doları geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hafta sonu biz kamuoyu aydınlatma platformuna gelmiş 6-9 aylık bir performansta hedef fiyatlar ne olur? Borsa fiyatının çok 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 üstündeki hedef fiyatları Avrasya Yatırım, Anadolu Aslanları grubunda anlattık arkadaşlar. Hepinizi oraya bekliyorum. Artı geçen haftadan beri de günlük ticarette önerdiğimiz şirketlerde de günlük %4'lük 5'lik performanslar var. Bu da iyi maşallah. Tahtaya vuruyorum elimi. Dolayısıyla bir de eğitim almak isterseniz Türkiye'nin en iyi yatırımcı okulu bizde. Sizi beklerim arkadaşlar. Ama netice itibariyle iyi hisseler seçin. Gidin diğer bankaların model portföylerini araştırın, hedeflerini öğrenin, bizimkiyle kıyaslayın. Burada gerçekten çok iyi ekmek olacak. Ön yargılı olmayın. Evet, borsa düşüş süreci yaşadı ama döndü, yukarı gidiyor. Akıllı olan bundan para kazanır. Hoşça kalın.